Dinamik yüz dolgusu özellikle cildinizde ciddi hacim kaybı varsa uygulanır. Peki size bir dermatolojik bilgi vereceğim ve bu bilgiyi cebinizde bir saklayın. Cilt altında hacim varsa kendini yeniler. Eğer ki yüzünüzde bir sarkma var, yüzünüzde bir çökme var, elmacıklarınızda düzleşme var ya da şakaklarınızda boşalma var ve beraberinde de doğal olarak alttaki hacim indiğinde cilt de aşağı doğru iner. Yani ciltte de bir gevşeme, sarkma, özellikle bazı kısımları, çene kısmında bir sarkma ya da ağız kenarında bir toparlanma olarak görürsünüz. Eğer ciltte bir yenileme, yüzde bir yenileme, bir dolguya da ihtiyacınız varsa, hocam önce cilt yenilemeden mi başlayacağız, dolgulardan mı başlayacağız? Az önce size bir dermatolojik bilgi vermiştim ve cebinize koyun demiştim. Ne demiştim? Cilt altında hacim varsa kendini yeniler. O yüzden de ilk uygulama dinamik yüz dolgu tekniğiyle dolgu uygulaması. İkinci aşamada dolgunun uygulamasından yaklaşık bir ay sonra cilt yenileyici ve tedavi edici, mezoterapi gibi, lazer gibi işlemlerle desteklenmesi. Eğer bu dediğim protokollere uyarsanız yüzünüzde doğal bir iyileşme, kendinizde doğal bir anti-aging etki ortaya çıkartırsınız.